Çok değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin kitap kalbi denildiği zaman akla Fırat Sahaf gelir. Evet, görüyorsunuz, Fırat Sahaf Ticari Hayat Gazetesi'nde tam sayfa. Türkiye'de bütün tam sayfalarda çıkan bir tek sahaf vardır. O da Fırat Sahaf'tır. Fırat Kitabevi. Yakından gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin kitap kalbi benim dükkanım Fırat Sahaf. Tarih yirmi iki Şubat iki bin on sekiz Perşembe. Kızılay'da Aksoy Çarşısı içerisinde yer alan Fırat Kitabevi Sahaf dükkanının sahibi Fırat Ergenekon gazetemize sahaflık mesleği ve hayatı hakkında açıklamalarda bulundu. Şair, yazar, araştırmacı, öğretmen olan Fırat Ergenekon kendisine ait özel kütüphanesinin olduğunu belirterek kütüphanesinin Türkiye'deki sayılı kütüphanelerden olduğunun altını çizdi. Kitap toplama işini tutkuyla yapan Fırat Ergenekon, Türkiye'de kimsede olmayan kitapların kendisinde olduğunu kaydetti. Çok değerli arkadaşlarım, bu Ticari Hayat Gazetesi'ni kaleme alan, bakınız şurada gösteriyorum, Esra Sarı benim değerli arkadaşımdır. İki üniversite mezunudur. Şu anda gazetecilikle uğraşmaktadır. Ticari Hayat Gazetesi olarak son kitap toplayıcısı olan Fırat Kitabevi, Sahaf Dükkanı'nın sahibi Fırat Ergenekon'la görüştük. Dükkanda ender bulunan ve kimsede olmayan kitaplar yer almakta. Fırat Kitabevi, sahaf, öğrencilerin, gazetecilerin ve araştırmacıların uğrak mekanlarından birisi. Şair, yazar, büyük seslendirmen, öğretmen ve belki de en önemli özelliği araştırmacı olan Fırat Ergenekon dükkanda bulunan kitaplar üzerinde bilgi verdi. Çok değerli izleyenlerim, Türkiye'de sahaflık önemli ve eski meslek gruplarından bir tanesidir. Sahaf en basit anlamıyla kitap alıp satan kişidir. Ama mesleğini güzel icra eden sahaflar aramızdan birer birer ayrılmaktadır. Türkiye'nin en önemli sahaflarından Aşiyan Sahaf Kitabevi sahibi Ethem Coşkun geçtiğimiz aylarda vefat etti. Fırat Ergenekon yaşı ilerlemesine rağmen tutkunu olduğu mesleğini hala devam ettirenlerden. Yaşarken kıymetini bilmemiz gerekenlerden, önemli isimlerden birisi de Fırat Sahaf'tır. Türkiye'nin kitap kalbi önemli isimlerinden Fırat Ergenekon.
Ulus'tan başlayan sahaflık macerası. Hayatı hakkında bilgi aldığımız Fırat Ergenekon, Ankara Atatürk Lisesi Fen Kolu mezunu olduğunu dile getirerek üniversite hayatına Gazi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde devam ettiğini dile getirdi. Eğitim hayatını da yüksek lisans yaparak devam ettiğini sözlerine etkiledi. Ankara'da yaklaşık olarak kırk yedi yıldır sahaflık yaptığını kaydeden ve bin dokuz yüz yetmiş yılında Ulus'ta İnebolu Sokak'ta sahaflık maceralarının başladığını aktaran Fırat Ergenekon, o yıllarda ailem sahaflık mesleğini icra etmemde bana yardımcı oldular dedi. O dönemlerde Merkez Bankası sokağında, İnebolu Sokak'ta işportacılıktan mesleğe başladım dedi. Sahaflık mesleğine nasıl başladığını aktaran Fırat Ergenekon, bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz yıllarında Hacıyolu Sokağı'ndan ev satın aldıklarını ifade ederek evi satın aldıkları kişinin kendilerini kandırması sebebiyle borçları ödemek amacıyla sahaflık mesleği macerasının başladığını dile getirdi. Fırat Ergenekon, müteahhit aynı evi on on beş kişiye satmış, evi alırken senet imzaladığımızdan dolayı borçları ödemek amacıyla kitap işine yöneldik açıklamasında bulundu. Yere koyduğum her kitap satılırdı. Fırat Ergenekon o dönemlerde Merkez Bankası'nın ara sokağından başlayan kitap yolculuğunda işportacılık yaptığı dönemlerde her kitabın satıldığını kaydetti. O dönemlerde satılmayan kitap olmadığını vurgu yapan Ergenekon, o dönemlerdeki insanlar kültürlü insanlardır. Yere hangi kitabı koyarsak koyalım satılıyordu. Dört çuval kitap açardım, hepsini de satardım diye belirtti. Fırat Ergenekon, Merkez Bankası'nın ara sokağından çıktıktan sonra Kedi Sevenler Sokağı'nda sahaflık mesleğine devam ettiğini belirtti. Aksoy Çarşısı içerisinde ise yaklaşık on dokuz yıldır vatandaşlara hizmet ettiğini söyledi. Kitap toplamanın kendisi için bir tutku olduğunu dile getiren Fırat Ergenekon, kitapları takım yaptığı zaman zevkinin bir başka olduğunu belirtti. Günümüzde kitaba ulaşabilirlik daha kolay ve daha ucuz maliyetlidir. İnternetten kitap indirilmesi, kitap fuarları, sahaflar ve ikinci el kitapların olması toplumun kitaplara ulaşabilirliğini kolaylaştırdı. Fakat günümüzde kitaba ulaşabilirlik daha kolay olmasına rağmen kitap okuma sayısı daha da azdır. Kitapları kiloyla satın alırdık. O dönemler kitaplar kilo ile aldığını vurgu yapan Fırat Ergenekon, günümüzdeki kitapları taneyle almaktayız. O dönemler kitapları vatandaşlara ucuz bir ücretle verdiğimizden dolayı elimizdeki tüm kitapların satışı gerçekleşirdi diye konuştu.
Evimdeki kütüphane Türkiye'deki sayılı kütüphanelerden. Fırat Ergenekon o dönemler arşiv ve belgelerinin önemli olduğunu ve, ve çok para ettiğini kaydetti. Fırat Kitabevi Sahaf üst ve alt katta görünemeyen her yerinden kitap fışkıran sahaflardandır. Evinde özel seçme kitapların olduğunu dile getiren Fırat Ergenekon, evinde bulunan kitaplardan kütüphane oluşturdum. En çok özel kitaplar yer almakta. Türkiye'deki sayılı kütüphanelerdir şeklinde konuştu. Atatürk'e yapılacak cenaze törenine ait program kitabı Türkiye'de sadece Fırat Sahaf'ta. Atatürk'e yapılacak cenaze törenine ait esas programın kitabı olduğunu ifade eden bin dokuz yüz otuz sekiz yılına ait kitapçığının olduğunu kaydeden Ergenekon, bunun Türkiye'de kimsede olmadığına vurgu yaptı. Bu kitabın internette de bulunamayacağını kaydeden Ergenekon, sahaf dükkanında her türlü kitabın yer aldığını dile getirdi. Çok değerli arkadaşlarım, bundan sonraki çekimde gazete uzun olduğu için tanıtımımı daha sonra devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Görüşmek üzere. İkincisi geliyor.